Evet, herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün 24 ve 25 Haziran bültenini tek bir videoda hazırlayalım istedik. Yine beğendiğim maçları cımbızladım. Tabii bunlardan seçip kendi kombinenizde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen program öncesi şöyle bir beğenilerle başlayalım. Beğenilerimiz maalesef düşük geliyor arkadaşlar. Lütfen beğenilerle bizlere destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Burada mesai harcıyoruz. Emin olun şu 5 dakikalık 10 dakikalık videoların ardında çok büyük emek yatıyor. Buna inanın. Desteğinizi bekliyorum değerli dostlar. Son olarak neler yaptık? Hemen şöyle ekranlara da vereyim. Dilerseniz maçlarımıza da geçelim. Ardından son olarak arkadaşlar 20 Haziran günü YouTube kanalımızda 3 mücadeleye yer vermiştim. İzlanda, Portekiz deplasman 2.5 gol altı. İskoçya, Gürcistan maç sonu 1, 1-0'da ertelendi. Sonra aynı gün devam etti. Hatta 2-0 kazandı İskoçya. Macaristan, Litvanya ev ilk yarı 0.5 gol üstü, hatta ana kuponuma da koyacağımdan bahsetmiştim. YouTube kanalında yine kazandırmaya devam ediyoruz değerli dostlar ve katıl gruplarımızda iki adet kupon paylaştık değerli dostlar. Bir ana, bir de yüksek misli kupon. Ana kuponumuz 3 mücadeleden oluşuyordu. Tamamı başarılı oldu. 20 Haziran günü günün yüksek misli kuponu, iki maçtan oluşan bir yüksek misli kuponumuz vardı. Bu da başarılı oldu. YouTube kanalımızda verdiğimiz 3 maç başarılı oldu. Canlı grubumuzda toplamda 5 müsabakaya yer verdik. Bunun 4'ü başarılı oldu. Hemen şöyle teker teker geçip ekranlara vereceğim. Haziran ayı boyunca katıl gruplarımızda sadece bir gün ki kendi kendimize nazar ettik. Sadece bir gün hem ana hem ideal kuponumuz yattı. Bunun dışında Haziran ayı full gittik arkadaşlar. Full gittik. Haziran ayı gerçekten müthiş bir performans sergiliyoruz ki alt ligler, kuzey ligler arkadaşlar bizden sorulur. Her konuda mütevazı olabilirim ama maalesef bu konuda mütevazı olamayacağım. Alt ligler, kuzey liglerinin profu biziz. Bizzat benim. Hemen şöyle ana kuponumuzu da ekrana verelim. Norveç, Güney Kıbrıs handikaplı bir, Estonya, Belçika deplasman 1.5 gol üstü, Macaristan, Litvanya ev 1.5 gol üstü olarak değerlendirdik. 21 ve 22 Haziran günü. Değerli dostlar, YouTube kanalımızda ve katıl gruplarımızda kesinlikle paylaşım yapmadık. Güzel maç yoktu. Yatalım, dinlenelim arkadaşlar dedik. Ta ki 23 Haziran gününe kadar. 23 Haziran günü de bir yurt içi bir yurt dışı olmak üzere iki ideal kupon verdik. Ana kupon değil, misli kupon değil, sadece ideal kupon verdik. Günün Yurt dışı kuponu hemen ekranlarda değil mi? Evet, ekranlara vermişim. Günün yurt dışı kuponu başarılı oldu. Günün yurt içi kuponuysa Sligo Rovers mücadelesine kaldı ki şu saatte henüz maç başlamadı. Ki siz bu videoyu izlediğinizde belki de bu maç bitmiş olacak değerli dostlar. Dilerseniz maçlarımıza da geçelim. Vakit kaybetmeyen değerli dostlar ve aynı zamanda günün skor sorusu sormuştuk arkadaşlar. Son olarak sorduğumuz günün skor sorusunun cevabını bilen kardeşimiz Muhammed kardeşimiz henüz dönmemiş. Arkadaşlar bu uyarıyı yapmamı istediler. Bizlere dönmemiş. Şayet bu videoyu izliyorsa dönsün arkadaşım. Katıl gruplarımıza, premium paket katıl gruplarımıza, yani tamamı tüm gruplarımıza dahil edelim. Muhammed kardeşim son olarak sorduğumuz skor sorusunu bilmiş ama henüz bize dönüş yapmamış. Bunu da belirteyim. Geçelim değerli dostlar maçlarımıza dilerseniz. 24 Haziran günüyle başlayalım. İlk maçım Tokyo Nagoya mücadelesi. Değerli dostlar burada zor bir maç. Aslında zor bir maç. Tokyo tabii ki favori. Nagoya da boş bir takım değil. Hatta karşılıklı gole de yakın gördüğüm bir mücadele ama burada karşılıklı gole de çok bir oran verilmiş. Evin golü bence riski karşılar. 1.27 gibi bir oranı var. Yani karşılıklı golü alıp da 1.30'larda oran alacağıma tek bir takımın golünü alırım. 1.27 oranıyla burada ev 0.5 gol üstü diyeceğim ben. Japonya liginden bu mücadele tercihim evin atacağı gol yönünde. Geçelim değerli dostlar. Diğer mücadelemize yine 24 Haziran'la devam ediyoruz. Yine erken seans mücadelesi. Yine Japonya Ligi'nden, Japonya 2. Ligi'nden bir karşılaşma. Jeff United Oita Trinita mücadelesi. Burada da yine karşılıklı golü aslında yakın gördüğüm bir mücadele ama burada Trinita'nın golünü ben daha mantıklı buldum. Hatta 1.30 gibi oranı var. Ev favori, ev maçı da kazanabilir ama bir 90 dakika boyunca bir Trinita'dan da gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Hatta 2-1 veya 1-1'de kalabilecek bir mücadeleymiş gibi geliyor bana. Burada Dep'in golünü aldım. Oran bakımından ki oran düşük oranlar açılmış bu maç özelinde. Deplasmanın golünü alırsak 1.30 gibi bir oran veriyor değerli dostlar. Bu mücadele içinde tercihim deplasmanın golü yönünde. Dar bir bülten arkadaşlar, dar bülten 24 ve 25 Mayıs günü dar bir bülten var. Burada tabii seçtiğimiz, cımbızladığımız maçlar olacak. Umarım başarılı olur diyelim. Sizler de alıp kendi kuponlarınızı cımbızlayarak oluşturabilirsiniz. 24 Haziran'la devam ediyoruz. Değerli dostlar, Güney Asya Şampiyonası Pakistan Kuveyt'i ağırlıyor. Bilmeyenler için söyleyelim. Pakistan bir önceki maçı Hindistan'laydı yanılmıyorsam. Evet, Hindistan'la yapmıştı. 4-0 kaybetmişti ki Kuveyt'te Nepal'le yanılmıyorsam 3-1 veya 3-0, yanılmıyorsam 3-1'di galiba. Galip gelmişti Kuveyt.
Şimdi denk güç değiller. Kuveyt tabii ki Pakistan'dan çok çok güçlü bir takım. Burada yine oran ne alabiliriz? 2,5 gol üstü veya Kuveyt galibiyetine çok bir oran açılmamış. Mesela ilk yarı 2 diyebiliriz. 1.26 gibi oran verilmiş bu mücadelede. Çok bir oran yok biliyorum ama bugün 24 Haziran günü çok güzel maç da yok değerli dostlar. Yani cımbızlık maçları burada hatta bunları ana kuponuma alacağım. İdeal ve ana kuponuma da alacağım değerli dostlar. 24 Haziran günü dediğim gibi çok bir maç yok zaten. İlk yarı 2 diyeceğim. Burada da ilk yarı Kuveyt'in devreyi önde kapatmasını bekliyorum bu mücadelede. Geçelim diğer maça. Değerli dostlar, 24 Haziran gününden unuttuysak lütfen beğenileri unutmayalım. Değerli dostlar, Viking Brann'ı ağırlıyor. Norveç Ligi'nden bir mücadele. Burada Viking'i zaten önceki haftalar, önceki sezonlar sürekli değerlendiriyoruz. Hatta geçen hafta, geçen defa Viking maçı tipik bir karşılıklı gol var maçı demiştim. Hatta yanılmıyorsam ilk yarıdan karşılıklı gol olmuştu. Yine tipik bir gol, karşılıklı gol maçı ki Trabzonspor maçına da tipik bir karşılıklı gol var maçı demiştik. O da yine karşılıklı gol çok rahat bir şekilde karşılıklı golü gelmişti. Bana yine tipik bir karşılıklı gol maçı gibi geliyor arkadaşlar. Ya burada Brann'ın anlatıyorum. Yeni Bodo Glimt alt ligden çıktı. Çok iyi sponsorları var. Çok iyi bir kadrosu var. Alt ligi darmadağın ederek 4-4-5-5 atarak üst lige çıktı. Bu ligin yeni Bodo Glimt'i olma yolunda ilerliyor. Viking deplasmanında Brann'dan gol bekliyorum. Viking de gol bulur diyorum. Buna da bakalım 1.27 gibi oran açılmış. Değerli dostlar, biliyorum oranlar düşük. Yalnız maç yok. Böyle 3-5 tane maç var. Ne çıkarabiliriz? Onun derdine düştük. 1.27 oranıyla karşılıklı gol diyeceğim. Değerli dostlar, bu mücadele için ilk açıldığında hatta 1.34 oranı 1.27'lere kadar geriledi. Geçelim 25 Haziran gününe. 25 Haziran gününden ilk karşılaşma <clears throat> Brann 2 Junkeren mücadelesi. <clears throat> Norveç 2. Lig'den bu karşılaşma arkadaşlar. Norveç 2. Lig'den Brann 2 Junkeren karşılaşması. Gollü bir mücadele bekliyorum. Tercihim burada 2,5 gol üstü, hemen bakalım 1.26 gibi oran verilmiş. Değerli dostlar, dileyenler değerlendirebilir. Gollü bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Risk almak isteyenler, biraz oran yükseltmek isteyenler 3,5 gol üstünü de bu mücadele için deneyebilirler. Diğer bir karşılaşmamıza geçelim. Molde Haugesund 25 Haziran günü arkadaşlar. Bültende sadece Norveç maçları var. Tabii çok alt liglerden maçlar da var yalnız. Göze ilk batan Norveç Ligi, yani Norveç Ligi'nde Yani alınacak garip sonuçlar herkesin kuponunu yatırabilir. Norveç Ligi'ne dikkat. 25 Haziran günü Norveç Ligi'ne dikkat var. Molde'lerin, Bodo Glimt'lerin maçı var ama dediğim gibi yani birkaç maçı patlatsalar hemen hemen herkesin kuponu da patlar. Molde de bunlardan biri. Umarım yanıltmaz diyelim. Normal şartlarda Molde'nin çıkıp çok rahat bir şekilde goller bulabileceği bir mücadele. Haugesund cevap da verebilir. Hatta benim aklımda 3-1, 4-1 gibi veya 3-0, 4-0 gibi böyle gollü bir karşılaşma var. Molde Molde gibi oynarsa çok rahat 2.5 gol üstü olabilecek bir mücadele. Dediğim gibi Norveç Ligi var sadece 25 Haziran günü. Bu yüzden dikkat edelim çünkü yüklenmeler bu lige olacak 25 Haziran günü için. Buna da hemen bakalım oranına, 1.25 oran verilmiş. Çok da bir oran açılmamış değerli dostlar. Tercihim 2.5 gol üstü. Tromsø Stabæk mücadelesiyle devam ediyorum. Burada Tromsø'yü de değerlendirdik. Tromsø iyi bir takım, sıkı bir takım. Hatta 1-1 gibi aklımda bir skor var ama Stabæk'in golüne gittim. 1.28 oranı var Stabæk'in bulacağı bir golde. Saat 18.00'da başlayacak bu mücadele. Deplasman 90 dakikada en az bir gol bulur diyorum. 1.28 oranıyla 25 Haziran gününden. Bir sonraki karşılaşmam Strømsgodset Bodo Glimt mücadelesi. Ya burada hiç direkt hatta ana tercihime başlayayım. Deplasman 1.5 gol üstü diyeceğim değerli dostlar. Oranı düşük bulanlar, oranı beğenmeyenler 3.5 gol üstüne de gidebilir. Burada Bodo Glimt'ten en az 2 gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi ana tercih olarak deplasman 1.5 gol üstü, alternatifte de 3.5 gol üstünü yapacağımız ikinci veya üçüncü alternatif kuponlarda önerebilirim. Ana tercihim deplasman 1.5 gol üstü yönünde. Geçelim diğer mücadelemize, Brezilya'ya gidiyoruz. Paulista Ligi'ne Grêmio Coritiba'yı ağırlıyor. Burada hiç uzatmayacağım. Tercihim maç sonu bir Grêmio'dan rahat bir galibiyet bekliyorum. Buna da bakalım arkadaşlar, 1.37 gibi bir oran açılmış. Hatta 1.40'tı, 1.37'lere kadar 1.41'di hatta pardon. 1.41'di, 1.37'lere kadar gerilemiş. Burada Grêmio'nun galibiyetini bekliyorum. Oran 1.37. Ve son maçımız değerli dostlar, son maçımızda da geçmeden şöyle beğenileri tekrar hatırlatacağım. YouTube algoritması gereği maalesef ki beğeniler düşük olmaması gerekiyor. Yardımcı olursanız bu konuda sevinirim. Smorgon Dinamo Minsk mücadelesi, Belarus Ligi'nden bir karşılaşma. Dinamo Minsk'ten goller beklediğim bir karşılaşma. Smorgon da evinde gol bulabilecek bir takım. 2-1, 3-1 tarzı belki bir Dinamo Minsk galibiyeti izleyebiliriz veya 2-1'de de kalabilir, 2-2'ye de gidebilir. Yani en az 3 gol bize izletirler diye düşünüyorum. Hemen bakalım, 1.41 gibi bir oranı var. Bu mücadelenin 2.5 gol üstü benim değerlendirmem. Yüksek oran arayan dostlarımız da ilk yarı 1.5 gol üstünü de şöyle bir yapacağı alternatif kuponlarda deneyebilir. Ana tercihim 2.5 gol üstü, oran 1.41.
Evet değerli dostlar, 24 ve 25 Haziran bülteniyle karşınızda olduk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşçakalın.